Çağatay Doğanoğlu, İstanbul'un karmaşasında büyümüş ama rotasını alışılmışın dışına çevirerek MasterChef 2025'in ana kadrosuna giren 3. yarışmacı olarak dikkat çekti. 27 yaşında, geçen sezon barbun balıklı tabağıyla adını duyurmuş, dramatik bir şekilde elenmişti. Bu kez aynı tabakla hem jüriyi hem de izleyiciyi büyüledi. Profesyonel mutfak yolculuğu sadece İstanbul'da özel şeflik yapmakla sınırlı değil, hırslı genç şef rotasını Afrika'ya kırdı. Liberya'daki bir madende günde 50 kişilik yemekleri yönetirken sınırları zorlamanın zorluklarını ve sürekli yaratıcı çözüm üretmenin inceliklerini öğrendi. Bu sıra dışı deneyim tabaklarına özgün bir ruh kattı. MasterChef'teki performansı ise tam bir zafer hikayesi. İlk turda mısır ekmeğiyle barbun tabağını sunup 3 jüriden de evet aldı. Ardından Tom Yum düellosunu kazanarak üçlü mücadelede rakiplerini geride bıraktı. Ana kadro seçmelerinde semizotuyla dakikalarca deneysel bir tabak yarattı. Sonunda gecenin en lezzetli ve başarılı tabağı unvanıyla onuru geçerek kadroya dahil oldu. Çağatay'ın tavrında sakinlik ve sanki her şeyi hesaplamış bir strateji var. Kaybetmiş ama vazgeçmemiş. "Kılçıktan elendim, kılçıksız şampiyon olmaya geldim" diyen bir ruhla geri dönmüş. İstanbul'un zengin mutfağıyla Afrika'nın zorluklarını birleştiriyor, her tabakta hem kökenine hem de deneyimine saygı duruşunda bulunuyor. Sosyal medya hesaplarında oldukça aktif, yemek odaklı paylaşımlar yapıyor, özel hayatını ise fazla paylaşmıyor. Bekar olduğu tahmin ediliyor. Göz dolduran teknik becerisi, uluslararası tecrübesi ve duruşuyla Çağatay sadece bir yarışmacı değil, hikayesini tabaklarında anlatan bir hikaye anlatıcısı. MasterChef 2025'teki yükselişi öyle sıradan bir giriş değil, bu bir dönüş, bir meydan okuma ve bir şefin içindeki ateşi hayallerle birlikte yanmaktan alıkoymayan kararlılığın zaferi.